<laughs> Anadolu'nun bağrından kopup gelen eski bir geleneği gerçekleştirdim en sonunda. <laughs> Benim artık kendime ait bir tepe gözüm var. Tepegöz oğlum, kalk ayağa, kalk ayağa, kalk! Kalksana lan!
Ee, e, e,
Bu, o, lan.
e. Kalktım.
Güzel Tepegözüm, canım oğlum benim. Ben senin babanım.
Baba?
Aynen oğlum, ben senin babanım. Sen de benim oğlumsun. Bak, babalar her zaman doğruyu söyler evlatlarına, tamam mı? Ben sana her zaman doğru yolu göstereceğim oğlum.
Tamam baba.
Şimdi ilk olarak biraz yürüme antrenmanı yapalım. Gel bakayım, yürü şöyle. Etrafında bir yürü bakayım. Hmm, yürümesinde sıkıntı yok. Gayet iyi. Hmm, yalnız buna böyle bir iki silah vermek lazım ya. Şimdi üzerindeki silahları çıkar ve bana göster. Lan o muz lan muz, o yenir yenir.
E,
Başka bir şey çıkart. Silah dedim sana, silah. Lan. Lan tarak, manyak mısın sen? Tepegöz, senin saçın bile yok. Neyi tarıyorsun? İndir onu aşağı.
ta- tamam. Tamam.
Eblek Tepegöz, eblek Tepegöz. Allah'ım. Silah silah. Zarar veren bir şey insanlara. Onu göster. Bu ne lan? Diş fırçası lan bu. Allah'ım ya Rabbim ya. Allah'ım ya Rabbim ya. Yemin ediyorum ağlayacağım şimdi ya. Çıldırıyorum, çıldırıyorum.
Baba.
Hmm. Oğlum, seninle ilgili çok güzel bir fikrim var. Bak, ben seni yapana kadar, bu dünyaya getirene kadar çok fazla yoruldum oğlum.
He.
Artık babana bakma vaktin geldi. Ama bizim hiç paramız yok.
Para nedir baba?
Para oğlum, dünyaya güç veren şeydir. İnsanların birbirini yiyip ezme biçimleridir oğlum. Bak, para budur bu. Bak bu.
Aa, neye yarıyor?
Bununla istediğin her şeyi alabiliriz oğlum. İstediğin her şeyi yapabiliriz. Tatile gideriz, araba alırız, yemek yeriz.
Oo, bugün
İstiyorsan sana çok güzel bir ev bile alırız.
ev nedir?
Ev içinde kalınan yerdir oğlum. Hiçbir şey bilmiyor. Kafamı duvara vurup bayıltacağım kendimi şimdi. Ne biçim profesörün çocuğusun lan sen?
Baba ben burayı beğenmedim.
Heh.
Ben geri dönmek istiyorum. Ben gidiyorum.
Oğlum. Ulan hayır lan. La, Allah belanı vermesin. Ulan çıkartın lan bizi buradan. Beni de Tepegöz'e çevirecek manyak yaratık. <clears throat> Lan açılın lan.
Gel baba, gel baba.
Heh. Allah'a şükür. Oğlum çık şuradan dışarı gel.
Ah, geldim baba.
Bak şu ileride bir tane banka var. Para basılan yer. Bak bu paralar orada basılıyor, tamam mı?
He he.
Gideceksin oradaki adama diyeceksin ki buradaki bütün paraları bana veriyorsun diyeceksin. O da sana paraları verecek oğlum.
Sonra bununla kafasına da vurayım mı? Böyle.
Ee, aman aman oğlum aman. E, lan elinden bir kaza çıkacak. Aynen öyle kafasına vurdun mu o tamamdır zaten, anladın mı?
Ben gidiyorum o zaman.
Aynen. Ee, bu arada seni polis falan yakalarsa beni tanımıyorsun, tamam mı? Baban yok senin.
Polis nedir?
Hay ak- aklımı keşke şunun iki gigabayt daha yükseltseydim hafızasını. Kafamı duvara vurayım da patlasa keşke. Oğlum polis güvenliği sağlar şehir içindeki.
He. Tamam, ben bankaya gidiyorum. Para getiriyorum sana.
Tamam tamam hadi hadi hadi. Hadi lan. Seni yapana kadar bütün param bitti.
Hemen gidiyor.
Bak gel.
<laughs>
Lan kaybolma.
Banka.
Şşt lan.
Banka neredesin?
Lan bak buradan ha dümdüz gideceksin. Bak buradan dümdüz yol koydur gitsin. Tamam mı?
Hı hı.
Sonra o, o yolun sonunda bir fışkiye var. Böyle su atıyor. Etrafa su fışkırtıyor. Onu gördün mü fışkiyenin tarafına doğru sağa dön. Sonra kaptır dümdüz. Orada Merkez Bankası var.
Sağa dön.
Tamam mı?
Sağ nedir bilmiyorum. Gidiyorum. <laughs>
Al, Allah'ın ebleği. Allah belanı vermesin sen.
Eee, burası banka mı?
Eee, hoş geldiniz. A sen de nesin böyle? Aman Allah'ım bu ne? <gasps> Bu nasıl bir şey?
Ne, ne, ne oldu, ne oldu?
Yarabbim bu ne? Ay Allah'ım sen koru yarabbim, bu ne böyle ya? Ay ne yapsam acaba? Görevlileri mi çağırsam? Allah'ım polisi mi arasam ne yapsam?
Bana para versene para. Babaya para götüreceğim.
Paran
Para istedi baba benden.
Baban kim senin? Sen, sen nasıl bir şeysin böyle ya? Şu tipe bak. Aman Allah'ım yarabbim. Ay ay git git tamam. Tamam ne istiyorsan vereyim git. Görmek istemiyorum. Allah. Ah. Al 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 al, al hepsini al.
Hepsini ver, hepsini.
Al.
Tamam.
Al al.
Oo, baba bekliyor para.
Ay git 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 git. Allah'ım bu ne yarabbim imdat.
Babacığım, babacığım.
Aha oğlum gelmiş. Lan.
Bak, bankadan para verdiler bana.
Lan ne kadar hızlı gidip geldin. Banka biraz uzak. Nereden aldın lan?
Va bilmiyorum, orada banka vardı. Aldım geldim. Kız çok korktu benden.
Ulan bankada çalışan kişi kız değil ki erkek olması lazım.
Bilmiyorum. Banka dedim ben, banka dedi bana.
Allah'ım. Lan salak yanlış yere soymuşsun. Her neyse gel parayı içeri bırak. Allah'ım ben ya. Gördü mü lan biri seni buraya girerken?
Biri gördü mü? Birisi kim?
Yani senin benim gibi bir yaşayan bir şey. Gördü mü seni buraya girerken?
Hiç kimse görmedi. Yoktu ki kimse.
Heh, gel hadi gel.
Baba, bu parayı ne yapacaksın?
Heh. Ee, oğlum benim bir tane ev alma hayalim vardı yıllardır alamadım. Onu alacağım ya.
He.
Aynen. İkimiz yaşarız oğlum, merak etme.
Da, tamam baba. Al parayı veriyorum sana. Senin olsun. Ben başka bir yerden para almaya gidiyorum yine.
Tamam oğlum.
Herkes veriyor.
Ee, verirler onlar. Sen al al. Onlar onların bize borcu var zaten oğlum. He, dur bakayım burada ne kadar para var bir sayayım şöyle. Ee, tamam tamam. Tamam oğlum, bununla bir tane kendimize Lamborghini alabiliriz, tamam.
Ben bankaya gidiyorum, oradaki amcalardan para isteyeceğim. Bana verirler. Baba gidiyorum.
Tamam oğlum. Yalnız orada Samoli diye biri var. Özellikle onunla uğraş, tamam mı? Adı Samoli.
Samoli.
Sen bankaya gir, Samoli'de o cevap verir sana, tamam mı oğlum?
Tamam.
Ee, bana borcu vardı da geçen hafta ödemediydi zaten, onu da al.
Samoli, Samoli, Samoli. Saloni, Saloni, Laloni, Moloni. Salom, Salom sen misin Salom?
E, buyurun, transfer mi vardı, para transferi?
Babamın selamı var.
Baban kim sen ya? Allah Allah.
Babam sizi tanıyor. Bana para vereceksiniz, tamam mı?
E, e, tamam sen ver para, ben sana vereyim para.
Sen vereceksin para.
Allah Allah. Ya oğlum bu, burası banka. Sen iyi misin?
He.
Banka sen niye para versin şimdi?
Bunu görüyor musun?
Ne? Oğlum şş, şş.
Böyle vur dedi baba.
Ya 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 vurma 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 vurma.
Hemen para ver bana.
Tamam tamam ben sana para vereceğim şimdi. Dur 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 lan. <laughs> Dur lan dur, vurma vurma yeter vurma. Ay, dur dur. Ben hemen sana parayı vereceğim bekle. Nerede lan şu?
Oh, işte bu çok güzel. Ver para bana gideyim.
Şu kartı vereyim sana.
Ka ben para istiyorum.
He?
Para para.
Hmm, dur.
Kocaman böyle koca bir valiz para istiyorum.
Ya, dur ben sana valiz mi istiyorsun? Allah Allah. Hiç kalmadı ya. Şu yukarı bakabilir miyim ben bir?
Tamam gel birlikte bakalım. <laughs>
Sen burada bekle ya. Sonra birisi gelir filan, sen burada bekle. Tamam mı? Sen burada bekle. Dur ben hemen şey yapayım. Lan nerede? Şuradan polisi arayayım ben hemen ya. Lan dur. Kim neydi bu polisin numarası? Hemen bir polisi arayayım da şunu alsınlar. Manyak mıdır nedir? Kim bunun babası? yüz elli beş dedi mi? Heh.
Salom, salom, salom amca.
Dur geliyorum, dur geliyorum. Dur. Alo polis mi? Alo polis mi?
Ne?
Alo, dur dur. Dur arkadaşımı arıyorum.
Polis nedir?
Arkadaşım arkadaşım. Alo.
Polis nedir? Para istiyor.
Alo.
Ulan kimse yok. Allah Allah, kimse cevap vermiyor ya. Tamam dur, ben sana para vereceğim, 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 vereceğim.
Para ver bana, para ver.
Tamam dur dur. Tamam tamam tamam, sakin ol, sakin ol. Bu kadar.
Ha, tamam bak. Bu iyi.
Bu ha, sen valiz aç. Ha tamam.
Doldur doldur doldur.
Gitti paralarım ya, gitti. <chuckles> Yeter mi? Al kafana kafana al.
Hepsini verdin mi? Hepsini, hepsini istiyorum.
Eyvah, hepsini verdim ya. <chuckles>
Baba sevinecek. <laughs>
Ay senin baban şey yapacaksın ha. <chuckles>
Baba, baba. Baba neredesin babacık?
Oğlum.
Bak, Salom amca bir valiz para verdi. Neredesin baba?
Lan oğlum gel lan buraya. Gel bakayım gel.
Gel, geldi baba.
Gel bak arabamıza bak. Üf.
Aa, bu nedir?
Lan bu araba bunun içine böyle binip hın hın yapıyorum böyle hın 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 hın. Oğlum o iyi para getirmişsin lan. Hangi bankayı soydun?
Salom amcanın bankası.
Salom ne lan? Samoli lan Samoli. Allah'ım.
Salomi? Ha.
Lan boş ver Samoli Samoli. Allah'ım ya Rabbim ya. Ne biçim çocuk yetiştirdim ya. Tamam sen şu parayı ver bana.
Al baba. Hoppa.
Oh vallahi süper. Şunu da arabanın bagajına koyduk muydu?
Baba ben başka bankaya gideyim. Para isteyeyim mi senin için?
Oğlum iste iste. Allah. <clears throat> Allah.
A aha burada.
Polisler yardım edin. Polisler yardım edin. Bu dev bana saldırdı. Çok yardım edin. Arabamı parçaladı. Allah'ım.
Dur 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 dur.
Dur.
Baba ne oluyor?
Eller yukarı.
Baba ne oluyor burada?
Eller yukarı.
Ne babası be?
Hani
Ben seni tanımıyorum. Yardım edin, beni öldürmeye çalıştı. Allah'ım iyi ki geldi polisler.
Ne oluyor burada?
Dur bakayım.
Eller yukarı. Seni değişik yaratık. Çabuk ellerini kaldır.
Banka soygunu.
Kaldırmıyorum. Alın kafanıza.
A a dur, ateş et ateş et. Lan lan mermi işlemiyor.
Alın.
Mermi işlemiyor.
Polis bey iyi misiniz? Memur bey atlayın. Geri kaçmamız, destek almamız lazım.
Kaçın. Dağılın.
Polis bey atlayın.
Baba beni tanımıyor. Baba neredesin? Baba.